Bu dörtlükte altı çizili dizede yer alan söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Ufkumda bulutlar kümelerken kara baktım. Ben her gönül ufkunda doğan sabahtım. Şimdi kendisini burada ne yapmış? Ee, gönül ufkunda doğan sabaha benzetmiş arkadaşlar. Dolayısıyla D şıkkındaki benzetme söz sanatına başvurulmuştur. Cevap Denizli'dir. Bu dörtlüğün ikinci ve üçüncü dizelerinde sırasıyla hangi söz sanatlarına başvurulmuştur? İkinci dize burası, üçüncü dize burası arkadaşlar. Biliyoruz ki şiirin her bir satırına dize diyorduk. Okuyalım. Bir şehla bakışın güneş edalım, deliyor dağ gibi kalkanlarımı. Şimdi burada dağ gibi kalkanlarım derken benzetme söz konusu. Kalkanları dağa benzetmiş. İlk önce benzetme olacak. A şıkkında karşıma çıktı. üçe baktığımda yitirdim denizin saçına tutkun. Şimdi denizin saçı demiş. Burada deniz insan dışı bir varlıktır. İnsan dışı bir varlığa insana ait özelliği aktarmış. Dolayısıyla kişileştirme yapmış üçüncü dizede. Yani cevabım A şıkkı olması gerekir arkadaşlar. İkinci dizede benzetme, üçüncü dizede kişileştirme söz sanatı vardır. Bu şiirde aşağıdakilerden hangileri vardır diyor. Söz sanatlarını vermiş. Okuyalım arkadaşlar. Kitap en iyi arkadaş. Bakın burada kişileştirme yaptı. Kitaba insana ait olan özellikleri verdi. Kitap biliyorsunuz ki insan dışı bir varlıktır. Dolayısıyla kişileştirme olacak. Yazdım. Bana neyi sorsam söyler. Ne anlatsam en sonunda çalış, iyi, doğru ol der. Bakın burada da konuşturdu kitabı. Dolayısıyla konuşturma da var. Geceleri uyumaz o. Beni kaldırır erkenden. Okulum kadar güzeldir. Kitabı çok severim ben. Bakın burada ne bulduk arkadaşlar? Kişileştirmeyi ve konuşturmayı bulduk. Şıkların hangisinde var? C şıkkında kişileştirme ve konuşturma söz sanatlarını vermiş. Dolayısıyla cevabım Ceyhan'dır diyebilirim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde benzetme yapılmıştır? A. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Burada arkadaşlar bu memleketi, yani memleketimizi bir kısrak başına benzetmiş uzanma şeklini, yani haritadaki görünümünü Bir kısrak başına benzetmiş. Dolayısıyla benzetme söz sanatı A şıkkında vardır. Diğerlerine de bakalım. B. Durmadan avuçlarım terliyor, inildiyor ardımdan girdiğim çıktığım kapılar. Burada kişileştirme var arkadaşlar. Kapıların inildemesi kişileştirmedir. Eledim. C. Şiir okumada üstüne yoktur. Geçmişinde yaptığı iş çoktur. Kalecilik, bankacılık ve demir yolculuk. Burada benzetme söz konusu değil. D. Her yere yetişilir. Hiçbir şeye geç kalınmaz ama çocuğum beni bağışla. Burada da arkadaşlar benzetme söz konusu değil, eledim. Dolayısıyla A şıkkında benzetme vardır diyebilirim. Cevap Adana'dır. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangilerine başvurulmuştur? Okuyalım dizeleri. Onlar niçin semada, ben niçin çukurdayım? Şimdi sema gökyüzü demektir arkadaşlar. Yani yüksek bir yeri ifade ediyor. Ve burada çukurdayım demiş. Çukurda çok alçak, yerin dibini ifade ediyor. Dolayısıyla burada zıt kavramları kullandığı için zıtlık olacak. Diğer şıkka baktım. Gülsün neden cihan bana, ben yalnız ağlayayım. Şimdi cihan dünya demektir arkadaşlar. Gülsün cihan bana derken kişileştirme yapmış. Dolayısıyla zıtlık artı kişileştirme olacaktır. Bakıyorum hangi şıkta verilmiş? Bursa'da verilmiş. Cevabım B şıkkıdır. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Okuyalım arkadaşlar dörtlüğü önce. Hiç olmazsa unutmak isterdim. Eski geceler, sevdiklerimle dolu odalar. Yalnız bırakmayın beni hatıralar. Az yanımda kal çocukluğum. Bakalım. A. Zıt kavram ve düşünceler bir arada kullanılmıştır diyor. Göremedim. Bundan, bundan bahsedilemez. Eledim. B. Bir durum olduğundan fazla gösterilmiştir. Abartmadan, abartmadan bahsediyor. Dolayısıyla abartma göremiyorum metinde. Eledim. C. İnsan dışındaki varlığa insana ait özellik kazandırılmıştır. Şimdi bakalım. Yalnız bırakmayın beni hatıralar derken hatıralar kişileştirilmiş bir. Az yanımda kal çocukluğum derken çocukluk kişileştirilmiş iki. Yani toplamda iki tane kişileştirme var. C şıkkında da insan dışındaki varlığa insana ait bir özellik kazandırılmıştır derken kişileştirmeden bahsediyor. Dolayısıyla C şıkkı doğrudur. D'de insan dışı bir varlık konuşturulmuştur diyor. Hayır, konuşturma yani intak sanatına başvurulmamış. Dolayısıyla D'yi de eledim. Cevabım C şıkkıdır.